Hola, ¿cómo estás? Gerisini unuttum. Hoş geldiniz diyemeyeceğim şu an. Bienvenido olması lazım ama yanlış biliyorsam özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir süredir Dominik'teyim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız nereden bileceksiniz Dominik'te olduğumu bir süredir? Bir Instagram'ınızda alabilirim yani. Buraya geldik, buraya geldik dediğimizde hemen bir göstereyim size. Biz şu an çok güzel bir marketteyiz. Buranın en büyük marketi gerçekten burası olabilir. Bulduğum bütün güzel atıştırmalıkları buraya doldurmak istiyorum. Şimdi hazırsanız market turumuza başlayabiliriz. Gel gidelim. Oha, ben de böyle doldurmak istiyorum arabamı. Bak bak. Aa, keşke o kadar güzel ki keşke benim olsa. Şuna binsem belki bir şey olur mu?
Geri geri düşersin. Sal. Bak bir de alkollerin oradayız.
Salma. He, para çıkartma bize. He, vlogu batırma değil mi? İleri gideyim mi şununla?
Hadi.
Gideyim mi ne olur? Gidiyorum gidiyorum. Oha, uçuyorum lan, gel gel. Çekil çekil, ezeceğim seni. Size şunu söylemek istiyorum. Bizim bir Türk liramız 6,7 Dominik pesosu ediyormuş.
Tamam, Osman görür artık.
Ona göre ben zaten bu benim elimde sürekli açık olacak. Sürekli fiyatları kontrol edeceğim. Abi Türk'üm yani, anladın mı? Buraya gelince diyorlar işte bazen hani çok sürekli çevirme. Baba çevireceğim yani. Bir tane de bundan alıyorum. Bu. Bu. Yeter bence. Bak mesela böyle bir dalga Türkiye'de yok. Soğan halkasının çipsi. Alalım bunu. Ya çoğu şey Türkiye'de yok. Almam lazım. Her şeyi alma dediler. Bunu istiyorum. Bunu da istiyorum. Hadi gidelim. Bu kadar cips yer mi lan bir insan? Bir şey söylemek istiyorum bu arada. Şuna bakar mısınız? Pringles yanında promosyon veriyor. Lan. Kıskandım. Ne gördün? Ay! Oreo çok seviyorum. Bir de buranın dün yediğimiz bir tane Oreo'su vardı. Oreo tipinde ama bir garip Oreo yani. Çukma Oreo gibi. Aa, eminim. Kafama at bence ya. Bu seferki şöyle falan atacak herhalde.
Yalnız bunlar harbi çok iyiymiş.
Abi çok iyi. Best of best. Paketi ısırdım yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil, bilerek. Popcorn, neli popcorn'a şurayı bir gösterebilir misin? Rica edeceğim. Yalvarıyorum bak. Şu an böyle lezzetli şeyleri istiyorum.
Şunlardan alsana Eda. Aşağıda stick yazıyor. Ne o merak ettim.
Sticks. Bunlar mı? Bunlar ne lan? Alıyorum. Aldım. Bu ne lan? Kurutulmuş muz sanırım. El banano diyor çünkü. Aa, bisküvi. Trofeo mu? O ne ya? E bu bildiğin Oreo. Alayım bundan. Bunun küçüğü varsa alacağım. Vardır küçüğü bunun.
Arkadaşlar selam bu arada. Maalesef buraya yanında çekim yapmamıza... Bir saniye bir şey söylüyorum kızım.
Söyleme ya.
Söylemem lazım. Dur şunu söyleyeyim öyle.
Bunlar ne ya?
Çekim yapmamıza izin vermiyorlar.
Aa, yemekler var.
O yüzden kapatmak zorundayım. Ya hayır. Hayır ya. Ya geldi yemeğimi çalıyor. Oha da.
Eda'cığım helal et. Helal et.
Ya hayır hayır hayır. Bak yemin ediyorum aldılar. Gelin buraya. Dur. Gelin buraya. Buradan başka ne alabilirim? Dur. San Pellegrino. Umarım doğru okumuşumdur. Pellegrino. Bunlara bayılıyorum. Bunları da bu arada ben Türkiye'de hiç görmüyorum. Artık ödeme vakti.
Hadi veda et hadi.
Gidiyorum. Kasadayken çekebileceksem çekerim. Sizin için olmazsa da görüşürüz. Kıyaslamada görüşürüz. Herkese selam. Biliyorsunuz Dominik'ten bir sürü abur cubur aldım, atıştırmalık aldım. Dominik'ten aldığım abur cuburları Türkiye'dekiyle kıyaslayacağım. Şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Sarıyer Market'teyiz. Bugün kıyaslamalarımı yapacağım. Gel bak. Şimdi ilk öncelikle arabamı alacağım ve buraya bir sürü atıştırmalık dolduracağım. Bunları kimle birlikte yiyeceğiz, içeceğiz biliyor musunuz? Sevgili abim bana eşlik edecek videonun diğer kısmında. İlk önce şöyle bir şey yapalım o zaman. Gel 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 gel. San Pellegrino sodalar oluyor diye. Mesela onlardan da almıştım. Onlardan yok şu an. Ya da mesela ne alabilirim? Oğlum buradakileri nasıl <laughs> bulacağız lan şimdi? Gel bakalım, gel bakayım buraya. Tamam bak şimdi ben ilk öncelikle bunu kesin alıyorum.
Evet.
Oreo. Oreo aldık da Osman neye ihtiyacımız var biliyor musun? Chips Ahoy diye bir şey var. <laughs> Chips Ahoy tarzı bir şey arıyorum bak.
Evet.
Şöyle bir kurabiye düşün. Bisküvili kurabiye gibi.
Şey, hanım eller.
Gel aynı. Hanım eller alıyorum. Yine iki tane alıyorum.
Al al yeriz.
Jelibon da alacağım. Marshmallow. Ha, ben bunları çok seviyorum. Normal başka jelibon. Hadi bundan da alalım. <laughs> Marshmallow party. Bir şey söyleyeceğim. Orada bir tane marka vardı, tamam mı Dominik'te?
Evet.
Abi markanın adı Lider. Yemin ediyorum gerçekten o kadar Türk markası gibi duruyor ki Lider.
Leader.
<laughs> Lider falan değil yani. Bildiğim bu dümdüz Lider.
Harbi lider. Wow.
Ve bildiğim Pringles'ın aynısı. Ambalaj bile tamamen aynı. O yüzden <laughs> hemen gidip ondan almak istiyorum. Bu paprika. Yani tip olarak bu. Yeşilini alalım. Aa dümdüz yeşil. Bu. Bunu aldık. Pringles'larımız. Okey. Abi o kadar değişik atıştırmalıklar var ki mesela.
Popcorn yerine bir şey alacak mısın? Snickers'ın.
Popcorn yerine alacağım popcorn.
Şurada popcorn var.
Bizim popcorn olarak ama alabileceğim hani şöyle bir şey olur anca.
Tamam.
Çünkü benim sizle kıyaslayacağım şey, kıyaslayacağım popcorn M&M'li ve Snicker'lı bir popcorn. Ama bizde bir tık daha az çeşit popcorn olduğu için düz popcorn alabilirim buradan mesela, okey?
Ben bunun da çok güzel olduğunu düşünüyorum bu arada. Bir de böyle şey kuru meyveler olur ya, kuru atıştırmalık olarak düşün.
O sanki şurada vardı bak bir tane elma.
Ben mesela şey aldım bundan, kuru kivi gibi bir şey aldım bu arada ben.
Su elma. Bizde de elmalısı var işte onun.
Elmalıyı alıyorum o zaman.
Başka kuru bir şey yok yani burada.
Tamam, aldım bunu. Market alışverişimizi tamamladık. Ellerim dolu bir şekilde artık ofisime geçme vakti. Asıl kısma geçme vakti gelsin. Dur bir geçiş efekti yapalım buraya. Şöyle döneyim mi mesela?
4, 3, 2, 1.
Dur bak. 2, 1. Herkese selamlar. Videomun en eğlenceli kısmına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımda canım abim var ve birlikte atıştırmalıklarımızı deneyeceğiz. Başlamadan önce sana şunu söyleyeceğim abicim.
Tabii ki kızım.
Ben bu zamana kadar YouTube'a 20 tane video çektim ve bu benim seninle baş başa çektiğim ilk video. Yanımızda gördüğün gibi ne bir kıvırcık ne bir bizi rahatsız eden bir kişi.
Kartopu yok.
Ne düşünüyorsun?
Valla ne düşünüyorum? Aslında düşündüğüm tek şey şu. Neden bu zamana kadar aranmadım? İlk video için bile aranmadım patron. İlk videoda sadece 3 saniyelik planım var.
Peki ilk videoda kim var abi?
İlk videoda yine Kartopu.
Kartopu.
Sevgili Kartopu Mesut Can Tomay var. Olsun kızım, 20 videodan sonra abini davet edecek raddeye ve seviyeye ulaştığını hissediyorsan seni canı gönülden tebrik ediyorum.
Oy oy oy, ilk videomuz çok duygusal.
Nasıl dışarıda tepkiler?
Çok güzel abicim, çok <laughs> teşekkür ederim. Bu arada cidden sen de şu an mesutsuzsun. Yanında ekürün yok. Yanında kız kardeşin var, ben varım.
Yavrum bizim kimseye ihtiyacımız yok. Bu bir. Öyle değil mi patron? Yani bugün ne yapacağız? Bana dedin ki aç gel.
Evet, aç gel dedim özellikle çünkü atıştırmalıkları birlikte deneyimlemek istiyorum.
Pekala.
Sana ve damak zevkine fazlasıyla güveniyorum çünkü.
Benim damak zevkime nereden güveniyorsun? Çünkü hep benim yemek sepetimden, hep benim getirimden sipariş verildiği için abimin damak zevki zaten çok iyidir deyip bana kilitliyorsun.
Abimsin abi, 34 sene.
Güzel. Ama bu sefer galiba Türk ve Dominik atıştırmalıklarını mı deneyeceğiz patron? Pekala.
Aynen, onları kıyaslayacağız.
Seyircilerin önünde yemin ediyorum daha önce Dominik'e gitmedim. Daha önce bir Dominik atıştırmalığı sevgili Kadir sen de yemedin gitmedin. Pekala. Eda çok heyecanlıyım. Hangi yiyecek ve gıdayla başlayacağız?
Özellikle bugünü cheat day ilan etmeni rica ettim senden. Çünkü rahat rahat yemeni istiyorum.
Tamam.
Yani ondan sonra sakın kalori hesabı yapma.
Kalori hesabından ziyade sevgili Mehmet Gürs şefimizden öğrendiğim bir şey var. Biz doymak için değil tamamen zevk almak için yiyeceğiz. Dolayısıyla illa hatur hutur götürmeme gerek yok. Bakacağım, tadacağım, emeceğim.
Tamam, ve puanlayacağız bunları.
Pekala.
Tamam.
Nereye gidiyor puanlar?
Vallahi hiçbir yere gitmiyor. <laughs> Sadece puan tablosu oluşturacağız.
Pekala. Abim var diye bir ödül var mı?
Yok.
3 Dominik cipsi.
3 Dominik.
2 Türk cipsi.
Oy.
Kızım Dominik'le ben başlayayım. Sen orada zaten yemişsindir.
Doğru.
Göster abi kameraya.
Al abicim.
Adı Munchies Cheese Fix.
Oy, benimki de çerezza ve yine çerezzanın çubuklu olanı.
Sevgili arkadaşlar bu biraz böyle kuru yemişçi de yani şu.
Değişik bir şey. Bir içini gösterebilir miyiz? İçi bayağı çünkü değişik. Krakslar falan var sanki içinde, değil mi?
Evet işte Crax var, Cheetos var. Bu böyle bir karışık cips gibi. Zaten ne diyordu üstünde? Cheese Fix. Mix olması gerekmiyor muydu?
Cheese mix olması lazım. Güzel. Ne, kötü değil bence.
Eda ben bunları burada yedim. Beni kandıramazsın.
<laughs>
Yani abi işte yok damak zevki falan filan. Ben bunları yedim kızım.
Ben aslında bunu Türkiye'den almışım ama abime kakalıyormuşum bunu böyle.
Bence de Türkiye'de var.
Patron bu yani
Ya çok Türkiye'de olan bir şey değil aslında. Böyle bunun mixini satmıyorlar ama yok.
Eda 3 tane al karıştır bir zahmet yani.
Yani.
Edoş'um bu Allah ziyade etsin ama no burada var. Ben patron hemen şuna geçmek istiyorum. Onion Flavored Rings.
Bak bu güzel bir şeye benziyor.
Soğan halkası.
Soğan halkası.
Pekala.
Bunun için heyecanlıyım işte, soğan halkası. Biz seviyorum soğanlı şeyleri.
Soğan halkası için niye heyecanlısın? Bir dakika. Bu gerçek bir soğan halkası ama Kadir soğan tadı yok. Patron bu iyi. Osman bu iyi.
Bu çok iyi. Bunun tadına bakmanız lazım.
Bildiğimiz Cheetos Kadir.
Ve jalapenolu.
Bildiğimiz Cheetos ama jalapeno kokusu geldi. Jalapeno ne ya?
Ya bu yeşil şey de yeşil biber.
Acı sevenlere tavsiye.
Aa, skandal bir tat.
Ha, Şahin sucukları geldi. Patron bu güzel.
Bu bayağı iyi. Acı seviyorsunuz siz zaten. Çok güzel.
Bu gerçekten çok iyi.
Evet. Kıyasla hemen be. Nasıl?
Çerez de daha lezzetli. Ama Dominik'i de Acun abi yüzünden kaybetmek istemiyorum ya.
Hayır. Ama buna da bir bak. Bunun da bir bak.
Hepsi mi çerezza?
Bu da bunun süt peynirlisi. Ay süt mısırlısı. Oo, döktük.
Çerezza ne demek Osman? Ha, sana ikram etmedik diye kan şekerin düştü değil mi?
Bu iyi değil mi?
Patron bu yine iyi ya.
Bu çok güzel.
Dominik mi Türkiye mi abi?
Tabii ki Türkiye.
Türkiye.
Ha, ama Dominik'te eğer çok aç kalsam, orada bir şeyler yemeyecek gibi olsam bunları tercih ederim. Ama Türkler daha iyi. Ben hemen puanlayayım mı? Sevgili arkadaşlar, değerli Eda Biçim takipçileri, kesinlikle ve kesinlikle Dominik'ten gelenler de iyi ama en lezzetlileri bizim kendi atıştırmalıklarımız.
Türk atıştırmalıkları.
En iyisi
Kesinlikle.
5 üzerinden Dominik'e puan ver abi.
onlardı yani, lezzetli. 5 üzerinden 5 bizim ülkemiz. Dominik'te...
3 olsun o zaman.
No yok, Dominik 2.
Hayda.
O kadar da değil.
Dominik.
Dominik 2 benim için.
Türkiye.
Türkiye 5. Bak aşırı heyecanlanacağım bir şey var.
İşte.
Niye biliyor musun?
Ürünler popcorn.
Abim Snickers'ı çok seviyor.
O Türkiye.
Bak Snicker'lı popcorn.
Hiç yemedim daha evvel ve gerçekten merak ediyorum. Haydi bakalım. Allah'ım çok heyecanlıyım.
<laughs> Ben yalan söylemeyeyim. Yedim. Bunun tadına baktım özellikle. Şahane bir şey bu.
Zaten ambalajında gördüğünüz gibi bir Snickers'a bulanmış mısır patlağı mı gevreği mi?
Evet. Mısır patlağı. Ben de bir tadına bakayım hemen.
Ben bunu evde de yaparım. Yalan yok.
Hayır, evde aynı tadı alamıyorsun. Ben bir kere TikTok'ta bir akım vardı. Denedim çikolatalı mısır patlatmayı, olmuyor. Bu başka bir şey.
Canım benim. Çikolatalı niye mısır patlatıyorsun? Mısırı patlat, çikolataya bula.
Evde herhangi bir gacıyla bir şey izlerken böyle bir şey olsa ağzımıza tat gelir mi? Gelir. Ama ben bunu olmazsa ölmem. Evde de kendim yaparım. Buyur patron. Biz hemen şeye geçiyoruz. M&M'liye.
O çok iyi değil.
Ha?
Bu daha iyi kesinlikle. Ben baktım tadına. Teşekkür ederim. Buna bayılacaksın bence.
Pekala.
Bir de bunun Oreo'su vardı ya.
Neden buna bayılacağım?
Çünkü M&M'li M&M seviyorsan bunu çok seversin.
Ama siz beni kandırıyorsunuz. Bu da aynı.
<laughs> Hayır.
Bu da çikolataya bulanmış.
Bu gerçekten efsane.
<clears throat> Ya efsane mefsane değil ya.
Saçmalama. Böyle bir şey yok ki burada.
Ya tamam okey, burada yok bu şey de. Ben bunu efsane demem. Yani bunu Dominik'te alıp ulan Dominik'te bir şey yemiştim bu neydi demem yani.
Ama bir de şunu da söylemek isteyeceğim. Yani bunu mesela fiyat performans olarak kıyaslayacaksa zaten iptal. Bunun tanesi 55 liraya falan geliyor.
Ne?
Bu Türkiye'de 5-6 lira.
Alamam. Alamam. Alamam.
<laughs> Bu normal Türkiye'de karamelli miydi, yer fıstıklı mıydı, neydi?
Bak bakalım.
Yer fıstıklı bademli.
Normal bir popcorn'a benziyor.
Sevmiyor musunuz? Ay çok gereksiz bu.
Ne karamel tadı, ne badem tadı.
Hiç güzel değil. Ay yok. Sade almak istemedim hani kıyaslamada renkli bir mısır olsun diye de çok kötü.
Bazen böyle evde mısır patlatırsın, patlatamazsın ya. Siyah kömürleri görürsün. Onu yine de yersin ama lezzetsizdir. Bu ondan daha lezzetsiz. O daha lezzetli.
Çok kötü.
Hadi bakayım.
Zaten yer fıstığı böyle bir şey yakışmaz ki ya.
M&M'li 5 üzerinden 4, Snickers'ı 5 üzerinden 4, son yediğimiz 5 üzerinden 1. No.
Ben de puan vermek istiyorum. M&M'li ve Snicker'lı 5 veriyorum ama diğeri 0. 0 yani.
Pekala. Sıradaki ürünümüz patron.
Çıtır ürünler var abi. Bu
Çıtır.
Severiz patron.
Türkiye'den. Bunlar Dominik'ten. Kameraya da göstereyim.
Domini.
Dominikler muz cipsi. Bir tanesi de ne? Cheddarlı.
Tamam, sen Türk'ü dene.
Hep onları bana denip sonra Türk atıştırmalıklarını tercih ediyor. Çıtır elma cipsi.
Bu tarz şeyleri.
Sever misin?
Evet. Şimdi patron ama bunu ısıtıp ısıtıp önümüze sunuyorlar ya. Yine aynı şey. Bak bu çok riskli bir şey gibi duruyor.
Bu çok güzel bir şey gibi duruyor. Çok sert, değil mi?
No. Bu ne? Bu ne?
Hiç güzel değil valla.
No.
Şuna bakalım.
Bu bazen böyle evde bayat bir şey bulursun. Çok açken yersin ve ulan keşke yemez olaydım deyip doyarsın ya. Bu öyle bir şey yani.
Tipi güzel duruyor da bu arada gerçekten güzel değil.
Bu neydi?
Bu da muz cipsi.
Bak muz cipsi görsel olarak enteresan duruyor.
Kurutulmuş muz yani.
Alaçatı'da Malaçatı'da 50 liraya şakarsın bunu.
Bak bakayım tadına nasıl? Yani.
Herhangi bir şeyin yanında yemem etmem ağzım tatlansın diye belki Osman. Bu bizimkiler mi?
Aynen bu çıtır elma cipsi.
Ne bu, mantar mı?
Bu da
Bak bizimkilerin sunumuna bak. Görüyorsun değil mi ne kadar şekil?
bakın. Kötü değil ki bu, güzel.
Bir şey diyeceğim.
Yemin ederim.
Patron yine bildi ya.
Vallahi güzel. Bakın. Değil mi, tadı güzel.
Ben hemen oyumu veriyorum. Dominik'le şu patates stick'i 5 üzerinden 1 verdim. Sen buna 3 veririm.
Buna 5 üzerinden kaç verirsin?
Yiğit öldür hakkını yeme.
Bu böyle yoklukta falan gider. O, diyelim evde dediğin gibi bir şey yoktur. Yenir yani.
Bizim elma kurutulmuş cips 5 üzerinden 6.
5. 5 üzerinden 5. Evet. Bakın bu gerçekten ilginç.
Çakma oraya o. Çocukluğumda yerdim.
Gerçek Oreo ve Trofeo.
Dominik ve Türkiye kolası.
Ben hemen Dominik kolasını tercih edeceğim.
O zaten elindeki. Bu arada ben kıyaslama yapalım.
Dursana abi, gözlerini kapat. İkisini de tat, bulmaya
Tamam.
Pekala.
çalış.
Bana ver, bana bırak.
İsterseniz bardağa koyun çünkü elledim, şişeden tahmin ederim. Ver bakayım.
Tamam. Al bakalım.
Ah yavrum ah. Dominik bu.
Türk abi. Hadi bakalım geçmiş olsun.
Ama çok şeker geliyor.
Türk gerçekten, bak bundan koydum.
Kapat abi gözünü, bir de tadarak bul. Karıştır Eda.
Al abicim.
Tat abi.
Bu mu Dominik?
Türk o, Türk.
Abartma, ikisi de aynı ya.
İkisi de aynıydı işte, Türk'ü verdim yine Türk'ü verdim sana.
Ulan koyarken nasıl böyle bir şey oluyor?
Bir tekrar tadına bak. Gözlerini kapatıyor. Nasıl?
Bu kola.
<laughs> Hayır. Tamam, bir de bunun tadına bak. Bak farklı olan bu şimdi.
Bir dakika, renkler de değişik. Bu daha vişnemsi. Bakıyorum.
Tamam.
Abi hissediyorum, sana ilk bu Dominik demiştim.
<laughs> Hayır öyle bir şey demedi.
O bardağı hiç ellemedin abi sen.
Nasıl?
Abi yine bizim kolamız ya.
Bakayım tadına, ben bunun tadına hiç bakmadım.
Hiç orada kola içmedin mi?
Aa, asla. Çok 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 benziyor ama bunların tatları ya.
İlk kola, ilk kola.
Çok bir fark yok bence.
Hayır, böyle bir tık bir şey var ya patron.
Dominik böyle sulandırılmış gibi.
Evet.
Evet, bir tık daha sulu gibi, evet.
Ben direkt klasik yine bizim Coca-Cola yapma ya. Allah.
<gasps> Gelmedi gelmedi.
Gelmedi değil mi üstüne?
<laughs>
Oreo çakma Oreo. Ver ver çakmasını ben yiyeyim.
Ben de gerçeğini yiyeyim ilk defa.
Çakma Oreo'nun üzerinde lider yazıyor.
Bu arada Lider onların bayağı popüler bir markası. Bir tane de cipsini getirdik hatta, bak kıyaslama yaparız diye yine. Gördün mü şuradaki? Her şeyin aynısını yapıyor.
Hemen al oradan.
Bak.
Çakma Pringles'la.
Bayağı Pringles'ın da aynısını yapmış.
Lider mi yine?
Lider. Evet. Bunları da deneriz şimdi.
Patron çakma Oreo.
Bir dakika ben de açayım, bir kıyaslayalım hemen.
Orijinal Oreo'yu göster bakayım.
Buyurun.
Baksana baba, bizim Oreo'muz ya.
Bak. Bizim Oreo'muz değil ki abi bu.
Bizim Oreo, bizim toprakların Oreo'su değil mi?
Amerika'nın malı bu.
Ha, onu da mı şeyden getirdin?
Evet.
Pekala.
Bir farkı yok ama yine de bu daha bayatlamış, daha yumuşamış gibi. Bu böyle kıtır.
Bu yumuşamış ve galiba kurabiye ve çikolata esansını kaybetmiş bir Oreo.
Evet.
Yani dolayısıyla malzemeden kaçılınca işte lider oluyor. Öbür türlü Oreo oluyor. Bak.
Ama Oreo'nun tadı.
Oreo.
Değil mi?
Krema süt sevmem ama Oreo güzel.
Bir de
Patron çakması 1, kendisi 5.
5. Ama senin hiç böyle atıştırmalık yeme gibi bir alışkanlığın yok. Hiç abur cubur yemiyorsun.
Olmaz olur mu ya? Ben o benim şeyden aldığım namlı hipermarketleri de oradan aldığım böyle yabancı çikolatalar var ya, çakma.
Evet evet, küçük küçük İtalyan şeyleri satıyor ya, Balocco işte.
Evet. Tamam, onlar çok güzel.
Onlar
Sunumları da çok güzel, lezzetleri de çok güzel.
gidip en pahalısını yiyor. Benim gibi bunlardan yemiyorsun ki sen.
En pahalısını yemiyorum, rica ediyorum insanlara önümüzdeki ay ödeyeceğim diye. Allah'ım ya.
Bir de son olarak mesela cips konusunda şunun tadına bakmasını çok isterim.
Tamam.
Çünkü bunu çok seveceğine eminim.
Şunlar kurabiyeler. Şunlar jelibonlar.
Kurabiyeler.
Tamam. Şimdi diğer ürünlerimize geçiyoruz.
Hangisi?
İlk jelibonları yapalım. Bir ağzımızın tadı değişsin bence.
Evet, bir değişsin.
Bu arada abim jelibonları çok sever.
Yabancı jelibon severim.
Tamam.
İnsanlar getirdiği müddetçe.
Bunu sen ye o zaman. Haribo'yu zaten hep yiyoruz.
Türk jelibon.
Evet.
Trolli.
Trolli isme <laughs> bak. Tipinin.
Bir ince trolli kokusu geldi. Abi bir Haribo değil ya.
Yine mi değil?
Hemen ilkinde anladım. Çok yavan, çok şekerli. Hemen ardından bence şu sodayı bir deneyelim.
Sodayı mı? Tamam.
Soda mı maden suyu mu? Farkı ne aradaki? Maden suyuyla sodanın arasındaki fark ne?
Abi soda daha saf bir su diye biliyorum, o kadar sadece.
Maden suyu ne?
Maden suyu.
Aa, San Pellegrino.
Evet ve limonlu burada yok.
Burada yok. Hemen çok merak ettiğim bir şey.
Bir de Kızılay'ımızın limonlusu var. Güzeldir o şimdi.
Şimdi San Pellegrino güzel.
Evet. Yiğidi öldür hakkını yeme.
Greyfurtlu.
Greyfurt mu? Aa.
Ondan diyorum ne alaka bu Greyfurt tadı?
Ben de limon sandım aldım.
Yani.
Yani.
Bakalım şimdi Türk Kızılay'ı.
Abi Kızılay'ı seçme artık ya.
Yani. Ama bu...
Abi limonlu soda deyince yapacak bir şey yok.
Abi yapma, taraf tutuyorsun şu an.
Yok. Hayır, alakası yok, yok. San Pellegrino normal soda da iyi. Aromalısını sevmedim. Benim puanım 5 üzerinden 3. O da San Pellegrino olduğu için bizim sodamız da 5. Net.
Bu arada gerçekten bunun tadı yine daha güzel. Buna puanım 4. Çünkü limonlu soda hayatta içmem, sevmem yani. Buna 2.
Abi öyle. İşine gelirse Osman.
Hayatında yiyip yiyebileceğin en güzel paketlenmiş kurabiye gibi bisküvi. Daha ötesi yok. Yine hanım elleri seçersen taraf tutuyorsun demektir. Asla inanmam.
Alakası yok. Alakası yok.
Asla inanmam. Çok güzel çünkü.
Hemen. Arkadaşlar Chips Ahoy. Bu plaj değil miydi ya Alaçatı'da?
<laughs> Sen daha iyi bilirsin abi, ben bilmem ki.
Chip Ahoy. Ben ne bileceğim ya.
<gasps>
Ya mükemmel ambalaj dediğim bu mu?
Ambalajına bakma sen, tadına bak. Efsane.
Bir kurabiye ısırdığım an beni rahmetli babaannemin evine götürecek.
Küt diye kopacak değil mi?
İçeriden bağırış çağırış sesi duyacağım. Dedemin cebinden para alacağım. <laughs> O kurabiye beni oraya götürecek.
Bu götürmedi mi?
Nereye götürdü bu? Şuradan şuraya götürmez.
Ya abi inanamıyorum sana ya.
Bak şimdi. Teste bak. Kadir beni ısırdıktan sonra aynı uzaya gönderdiğin gibi bir yerlere göndersene ya. Kimse kusura bakmasın ama gerçekten hanım eller.
Hayır ya, hayır.
Yılların tartışmasız kurabiyesi, lezzeti. Hanım eller.
Dürüst olun, ne olursunuz dürüst olun.
Dürüst oluyor mu eller?
Tamam.
Gerçekten hanım eller.
Osman'cığım hemen bir tane alır mısın şu benim ısırdığımdan?
Kadir Bey siz de alabilir misiniz rica etsem, ne olursunuz. Osman biliyorsun ki Chips Ahoy.
Allah rızası için söyle. Allah rızası için.
Bunu var ya süte bir batırıyorsun.
Hanım eller bak bitti babacığım.
Ya kalkıp gideceğim yemin ediyorum. Sırf abim bunu söyledi diye söylüyorsunuz.
Yavrum benim. Gerçekten hanım eller ya.
Abin kafamıza silah mı dayayacak?
Hanım eller ya. Herkes istediği kurabiyeyi yiyebilir kardeşim. Beni gönderiyor mu geçmişe? Bitti. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği deliğe. 1.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şeyi puan vermedin. Chips Ahoy'a bir puan ver.
Chips Ahoy'a puanım 1.
Abartma!
Ambalajı kötü. Kıtırtısı kötü.
Ben ambalajı niye kötü biliyor musun? Ben çoklu aldım, toplu aldım ucuz olsun diye ondan.
Alakası yok. Bütün ambalajı açtıktan sonra da normal ürünün ambalajı bana hitap etmiyor. Kadir etmiyor. Yalan söylemiyorum. Hanım eller.
Bir mi?
Tamam çocukluğumdan aşık olabilirim. O lezzete çok aşığım ama inkar edemem. Hanım eller. Lider Potato Chips.
Evet.
Yine Lider. Bir dünya markası.
Yine Pringles'ın aynısı.
Dominik'ten değil de Afyon'dan getirmiş gibi abi.
Kızım bir şey diyeceğim ya.
Belki de sizi kandırıyorum.
Bu böyle depo mepo mu patlattın? Bu ne ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada gerçekten Lider diye bir marka var sanırım Türkiye'de ya.
Hiç...
Bilen var mı?
Patron bunun üzerine niye Dominikçe bir şey yazmıyor? Yediğimiz bütün ürünler hep İngilizce.
Arkasında görmüyor musun? İspanyolca yazıyor ya. Sanki İngilizce yazıyor.
Ne yazıyor?
Oh, hadi çevir, içinde ne yazıyor söyle.
Ha, Turabi kazandı yazıyor. Papa and Polvo. Tamam şey Dominik, okey.
İnandı.
Pekala.
Yine aynısını yapmışlar Pringles'ın.
Abi ben anlarım Pringles'ı. Evet. Bir tane adam gibi yiyeceğim. Önce Dominik'ten yiyeceğim. Hatta Dominik'le şey karıştırsana bana. Birer tane ver bana. İlk verdiğini bil.
Al abim. Al bebeğim.
Heh. Bunun ne olduğunu biliyorsun.
Ne olduğunu biliyorum ama sen bilmiyorsun.
Geçeceksin Dominik.
Dominik. Ama bunu anlarsın ya. Anlarsın yani.
Baba yılların Pringles'ı biliyoruz. Aç kaldığımızda yiyorduk Kadir. Hemen Pringles'a bakayım.
Normalinden al. Ağzın tatlansın. Ay sorry.
Arkadaşlar yalan yok. Gerçekten bizim dışarıdan bir marka dahi olsa burada ürettiğimiz her şey onlarınkinden daha lezzetli. Pringles.
Kesinlikle Pringles.
Sevgili lider abi, olacak şey değilsin. Pringles yine Türk Pringles'ı kazandı. Pekala.
Şimdi bak bunu hiçbir şeyle kıyaslamayacağız.
Eda'cığım bir şey diyeceğim bak sen.
Efendim. Ne oldu?
O ürünleri satamıyorsun bana.
Bak.
Ver bakalım damak zevki çok üstlerde olan Eda biçim. Ne o?
Bunu seveceksin.
Baba bu piril kutusu be.
Sevmiyorsan <laughs> abi bak kalkıp gideceğim. Bunu sevmezsen gerçekten videomu terk edeceğim.
Cheddarlı Lay's mi?
Cheddarlı Lay's.
Ver bakalım.
Yemeyen bin pişman.
Ver bakalım. Böyle bir piril ambalajı olamaz ya. Bir kere zaten baştan sıçtık. Isırılmış. Bakın arkadaşlar.
Abi ısırıp koymadım içine. Böyleymiş bu ambalajı.
Bak bakayım diğerleri öyle mi? Bak bakayım bir tane rastgele aldım şimdi.
Tamam.
Abi hepsi ısırılmış.
Ya bavulda belki şöyle şöyle sallanmıştır.
Pekala. Lay's Stax cheddarlı.
Cheddarlı bir cips.
Hayatımda ilk defa ısırıyorum.
Dürüstçe. Dürüstçe.
Bu bir cips. Sadece bir cips. Sadece bir cips. Bunu ne yap biliyor musun? Çıkar şuradan ambalajını. Doldur pirili. Evde bulaşıkları doya doya yıka.
<laughs>
Bu sadece bir cips.
Bunu Dominik'te yediğimiz zaman ben ve Yaren birlikte zevkten ölüyorduk.
Bekle şimdi. Patron ambalaja baktığında ne hissediyorsun?
Gerçekten piril kutusu gibi abi.
Piril. Mert Hoca.
Limonlu pirilin bu.
Baba. Hasret Bey. Osman.
Piril abi.
Ben gerçekten kendi videomu terk etmek istiyorum Murat Bey. Benim hiçbir şeyim beğenilmedi burada. Hiç zevkime de güvenmiyor.
Abi seni babaannenin evine götüreyim mi?
Patron bir Eda ile sarılalım. Bir şey diyecek misin babaanneme?
Onu çok özlediğimi söyleyeceğim.
Tamam bebiş. Hadi ben kaçtım. Dominik
Yo yo.
Nereye?
Sen kendin gideceksin abi.
lezzetleri içinde. Nasıl yani?
Kapa gözünü, bir ürün vereceğim sana.
Kapa gözünü.
Allah Allah.
Tatmana bile gerek yok abi.
Abi <laughs> elini tuttum dur.
Ne oldu lan?
Ürünü gördüğünde abi vay be diyeceksin.
Aç gözünü. Tam ne diyecek?
Ne?
Aç
Açıyorum.
Aç abi, aç aç aç.
gözünü. Aç.
Aa, Tank. Vay be. Dominik mi?
Evet, Dominik'ten. En güzeli buydu ama.
Niye en başından beri içmedik peki bunu? Dünyanın en saçma şeylerini yedik.
Bu ana olsun diye sana verdim bunu.
Yavrum benim çok sağ ol. Beni videona davet ettiğin için geç bile olsa çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim geldiğin için ama...
Bundan sonraki yiyecek, içecek ve kariyerinin herhangi bölümlerinde sana abin olarak başarılar diliyorum. Onun dışında herhangi kötü bir atıştırmalık demeyelim. Damak tadımıza uymayan atıştırmalıkları getirirsen videoyu 5. dakikasında terk ederim. Ben çıktım, sen kapanışı tek al.
Tamam. Umarım buraya kadar sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Gördüğünüz gibi abim atıştırmalıklarımın çoğunu beğenmedi ama ben hala hepsinin arkasındayım. Hepsi çok güzel. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.